Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü sohbetimizin konusu imamların namazı hafif kıldırmaları sünnettir. Bazıları vacip demişler ama çoğu cumhur sünnet demiş. Ama en evla bu hadisten şu anlaşılır. Cumhur buna sünnet diyor. Yani imam bir insan cemaatle namaz kıldırdığı zaman namazı hafif kılması evladır. Ta ki o cemaatin bütün halleri ve durumları göz önünde bulunması, bulundurması gerekir. Onunla ilgili evvela ve an Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma kal Salla Muaz bin Cebel el-Ansari li ashabihi el-İşa fetavvele aleyhim فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أتريد أن تكون فتانا يا معاذ إذا أممت الناس فاقرأ بالشمس وضحاها أو وسبح باسم ربك الأعلى أو اقرأ باسم ربك أو والليل إذا يغشى. متفق عليه واللفظ لمسلمين. Cabir bin Abdullah Allah ondan razı olsun anlatıyor. Diyor ki Ensardan olan Muaz bin Cebel arkadaşlarına yatsı namazını iyice uzatarak kıldırdı. Bunun üzerine Efendimiz Selam ve ona şöyle buyurdu. İnsanları ibadetten nefret ettiren biri mi olmak istiyorsun ey Muaz? İnsanlara imamlık yaptığın zaman Şems suresi, Ala suresi, Alak suresi ve Leyl suresini oku. Yatsı namazı için bu. Yine Ebu Hureyre bununla ilgili bir hadis radıyallahu anhu enne sellem kal İza emme ahadukumun nase felyuhaffif. Sizden biriniz cemaate imam olduğu zaman namazı hafif kılsın. Yani zamm-ı sureyi kısa okusun. Fe inne fihumul sagire vel kebire vel zayıfe vel maride ve zel hace. Fe iza salla vahdehu felyusalli keyfe şâ. Muttefakun aleyh. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun diyor ki Resulü Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Sizden biri insanlara imam olduğu zaman namazı hafif kıldırsın. Çünkü cemaatin içinde çocuklar var, yaşlılar var, zayıflar var, hastalar var ve yani ihtiyaç sahipleri vardır. Dolayısıyla yani tek başına kıldığı zaman dilediği uzun süreyi okuyabilir, namazını uzatabilir. Ama cemaatle ise kesinlikle bütün bunları düşünsün, öylece imamlık yapsın. Bu hadisten çıkan hükümler. Bu hadisi, bu iki hadisi üç kısma ayrı ayıracağız. Üç tane yani görüş vardır. Birinci görüş nedir?
Şafiiler bu Muaz'ın hadisinden şunu şey yapıyor. Diyor ki yani bu yani kim bu Muaz Ensari'den Resulullah'a tabi olmuş. Farz namazı Resulullah'la beraber kılmış. Daha sonra kavmine gitmiş. Tekrar imam olmuş. Nafile olarak o namazı kılmış. Cema, ima, kavmi de ona tabi olmuş. Yani nafile kılan bir imam, nafile namazı kılan bir imam, cemaat ona uyabilir. İmam-ı Şafii'nin içtihadı böyledir. Cumhur buna karşı çıkmış. Cumhur diyor ki hayır. Belki Muaz yani nafileyi Resulullah'la beraber kılmış nafile niyetiyle ama kavmine gitmiş orada farz namazına niyet etmiş. O imam olarak farz olarak namaz kıldırmış. Yani Şafiler diyorlar ki farz kılan bir adam nafile kılan bir imama uyabilirler. Cumhur diyor ki hayır. Nafile kılan bir imam farz kılan cemaat ona uyamaz. Cumhur görüşü budur. Bu birinci görüş. İkinci görüş nedir? İkinci görüş de her iki hadiste, yani Muaz'ın hadisi olsun, Ebu Hureyre hadisinden naklettiği hadis olsun. İki hadis de diyor ki namazı hafif kılsın. Bundan maksat yine Cumhur'un görüşü budur ki kesinlikle fel yuhaffif bu vücubu ifade etmez, belki sünnettir. Yani sünneti bu bunda bu bu emirden sünnet çıkarıyorlar. Diyorlar ki bu emrin zahiri vaciplik ifade eder. Ancak namazını kötü kılan adam hadisine zikredilmediği için burada sünnet ifade etmiştir. Alimler bunun sünnet olduğunu konusunda muttefikan ittifak etmişler. Demişler ki bu emir sünneti ifade eder. Üçüncü görüş, Cabir hadisi haram olmayan mekruh bir fiil olsa bile yasaklanmış bir şey yapan kişinin ayıplanacağını ve sözle tazir etmeyle yetinmenin caiz olduğunu göstermektedir. Hulasa-i kelam, evet, demek ki Şafii'nin içtihadı o, Cumhur'un içtihadı o. Dolayısıyla namazı kılan bir adam, imam namazı uzattığı zaman o imamı sözle ona ceza verilebilir diye içtihat etmişler. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okumayı, anlamayı, yaşamayı, faydalı olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Yine burada çok muazzam bir cümle ve üstadımızdan.
Diyor ki ey nefisperest. Evet, insanoğlu yani hakikaten nefsini çok sever. Hatta yani bu nefis sevdası yani hem şeytandan hem de yani dünyanın cazibesi tamamen adeta nefse çalışıyor. Diyor ki ey nefisperest nefsim, üstad diyor ve her bir mümin böyle demelidir. Ey nefsine tabi olan insan ve ey dünya perest arkadaşım, ey dünya perest yani dünya için çalışan benim arkadaşım olan nefsim, şu kainatın bir sebebi vücududur. Evet ve ey dünya perest arkadaşım diyor ki bir ders veriyor nefsine, muhabbet şu kainatın bir sebep vücududur. Yani Cenab-ı evet bu kainatın yoktan var edilmesinin birkaç sebebi vardır. O sebeplerden biri de muhabbettir. Yani Allah Celle Celaluhu kainatı yaratmış birkaç sebepten dolayı o sebeplerden biri de muhabbettir, sevgidir. Ne diyor? Muhabbet şu kainatın bir sebebi vücududur. Hem şu kainatın rabıtasıdır. Hem de aynı zamanda muhabbet şu kainatın, şu kainat bir ağaçtır. Muhabbet onun yoktan var edilmesinin bir sebebidir. Aynı zamanda muhabbet kainatın rabıtasıdır. Yani kainatı tamamen birbirine bağlayan muhabbettir. Yani anneyle babayı, anneyle babayı çocukları, imamla cemaatım, yani bütün kainatı birbirine bağlayan rabıta, o rabıtadan biri nedir? Yine muhabbettir. Hem şu kainatın nurudur. Hem muhabbet aynı zamanda kainat için bir aydınlıktır, bir nurdur, bir güzelliktir. Hem hayatıdır, hem de muhabbet olmasa bu dünya hayatı zehru, zehru zemberek olur. Yani insana saadeti temin eden şey nedir? Muhabbettir. Her muhabbette, yani Allah için olan bütün muhabbetlerde saadet vardır. Ama dünya için olan muhabbetlerde elbette sıkıntı vardır. İnsan kainatın en cami bir meyvesi olduğu için kainat bir ağaçsa insan da o ağacının en kamil bir meyvesidir. Yani birçok meyve var, insandan daha kamil, daha mükemmel, daha olgun bir meyve yoktur.
Kainatı istila, istila edecek bir muhabbet o meyvenin çekirdeği olan kalbine derc edilmiştir. Fesubhanallah, kainattaki bütün muhabbetlerin camii Allah'ın insanda yarattığı kalbidir. Yani evet, insan yani hakikat olarak kalben ya mükafat ya ceza, ama şeriatın zahire göre zahiren, dil olarak. Onun için diyor ki kalp tasdik yeridir, dil ikrar yeridir. İmanın tasdiki kalptir ama imanın ikrarı ise dildir. Öyleyse yapılan bütün her şey, bütün muhabbetler kalben olursa o kalbi olan Allah'ın muhabbeti bütün kainatı rapt eder, cezbeder, saadet-i darine vesile kılar. İşte öyle nihayetsiz bir muhabbete layık olacak, öyle sonsuz bir sevgiye, bir muhabbete layık olacak, nihayetsiz bir kemal sahibi olabilir. Sonsuz bir kemala sahibi olabilir. Demek ki diyor ya, el hubbu lillah. Allah için sevgi kainatı, dünyaları, dünya ve ahireti birbirine bağlayan en büyük bir rabitedir. Öyleyse Allah için muhabbet kalbi dolduran evet bir muhabbetullah'tır. Ama Allah için olmayan bir muhabbet zahiren ne kadar olursa o muhabbet evet karanlıktır, beladır. Allah'ım imanımızın gereği olan rızan için muhabbet bize nasip eyle. Allah'ım dünya için, dünya menfaati için birbirimize karşı o sun'i muhabbetlerden bizi konu, koru, bizi muhafaza eyle. Sun'i muhabbetin neticesi adavettir, düşmanlıktır. Hakiki muhabbet ise evet saadet-i darini temin eder. Allah'ım hakiki, hakiki muhabbeti nasip eyle bize. O hakiki muhabbetle dünyamızı da ahiretimizi de saadetli eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.